Cümleten selamun aleyküm hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir kargom var. Malzemelerimden de anlaşılacağı üzere e, birlikte paketleyelim istedim. Streç filmimi ve makasımı şöyle bir kenara alacağım. Sizlere modelleri göstereceğim. Hanımlar öncelikle söyleyeyim. Bugünkü kargom İstanbul'a gidecek. İstanbul'dan Ayşe Hanım'a. İki çorap, iki tane de patik siparişi vardı. Tamamladım. Birlikte paketleyelim. Bakın hanımlar, çorabımız bu şekilde. Şöyle göstereyim. Hem bu şekilde kendisi de görmüş olur. Bakın işlemeleri falan yakından bu şekilde böyle. Hemen çorabımızı şöyle bir koyalım. Sırasıyla modellerimizi göstereyim size. Bakın şu da ikinci çorabımız pomponlu. Hanımlar bunun da yine videosu YouTube kanalımda var. Ben buna ortalama iki üç yıl önce video çekmiştim. Bakın bu şekilde yine çorabımız. Çok şık duruyor ayakta da. Bakın pomponlu, ajurlu. İkinci siparişimiz de buydu. İkinci beğendiği modelde. Ben normalde e, sipariş üzerine çalışmıyorum ama bu müşterime sipariş üzerine e, patikleri yaptım. Bakın şu da üçüncü modeliydi. Hemen şöyle göstereyim. İşlemeli ajurlu modelimiz yine. Bakın yine yakından şöyle göstereyim. Bu modellerin hepsinin videoları e, Liva Patik YouTube kanalımda var. Yapmak isteyen kanalıma bakabilir. Şöyle patiklerimizi düzeltelim. Şöyle güzelce saracağız şimdi. İki tane çorap, iki tane patik siparişi müşterimin. Bir diğeri de bu hanımlar. Bakın yine incili, çeyizlik, işlemeli bir model. Şöyle yakından göstereyim. Bu şekilde hanımlar paketleme yapmak da iyi oluyor. Hem patiklerin sahibine de videoyu atıyorum. Kendileri de görüyorlar patiklerini. Hemen şunu da makine yanından çıkartayım. Yakından de görmüş oluyorlar. Böyle paketlerken <coughs> gösteriyorum. Şöyle bunu da şöyle güzelce düzeltelim. Dört tane model. Hemen streç filmi açacağım. Bir güzel paketleyeceğim. İstanbul yolcusu kalmasın diyeceğim sonra da. Şöyle açıyorum. Güzelce tertemiz paketleyelim. Çeyizlik gidecek. Çok güzel oldu hanımlar. Ee, patikler, sipariş üzerine yaptığım patikler. Çeyiz olacak. <clears throat> Muhtemelen çeyiz olacak bunlar. Güzelce saralım. Ben normalde hanımlar istisnai bir durum. Bir kere böyle bir sipariş aldım. Arada bir böyle kafam <laughs> iyi olursa sipariş alıyorum. Normalde ben sipariş üzerine zaten çalışmıyorum. Müşteriler oluyor arada bir ama ben genelde hani YouTube için yaptığım modelleri satıyordum. Bilmiyorum, Ayşe Hanım'la da bir elektrik mi tuttu, ne oldu? Siparişini aldım. Şöyle.
Hemen şu poşetle şöyle keseyim. Güzelce saralım ki kargomuz yerine tertemiz ulaşsın. Şöyle tekrardan bir daha açayım. Yanlardan da sarayım. Hemen P T T kapanmadan gideyim. Ya bir de bugün hastaydım. Öğlene kadar hastanelerde vaktim geçti. Bende şeker var, gizli şeker. Şekerim bile gizli yani. Ee, gizli şeker şöyle oluyor. Hani kimse hiç duymamış oluyor bu hastalığı. İnsülin kullanmıyorum ama şöyle bir durum var bende. Ee, tokluk şekerim bile çok düşük <clears throat> çıkıyor. Yani e, tok karına verdiğim, e, tok karına bile kan şekerim aşırı düşük çıkıyor. Çok kötü bir şey. Yani böyle tansiyon düşüklüğü oluyor ya. Öyle bir hastalık. Neyse, onun için kontrollere gittim. Maalesef tedavisi de yok. İlaç milaç öyle geçiniyoruz artık. Şöyle hemen güzelce saralım. Şu şekilde. İyice bir sıkalım ki. Heh. Ama böyle sıkınca falan bu beş şiş patik olduğu için, patikler şiş işi patik olduğu için bozulmuyor. Herhangi bir şey olmuyor. Şöyle açın, kullanın, yıkayın makinede, giyin ayağınıza, herhangi bir bozulma falan hiçbir şekilde olmuyor. Patiklerime de öyle garanti veririm. Şöyle bakın güzelce paketledik. Bayağı bir sıktık. Şöyle. Bakın minnacık kaldı. Bu şekilde az yer kaplayınca kargo ücreti de az tutuyor. <laughs> O yüzden müşterilerimi de düşünüyorum bu açıdan. Evet hanımlar, e, paketimi bir güzel sardım. E, şimdi hemen P T T'ye gideyim. Bugün günlerden de cumaydı. Hayırlı cumalar diliyorum hep hepinize. Cumamız mübarek olsun. E, hemen kargo kapanmadan gideyim, kargomu teslim edeyim. E, ayrıca Ayşe Hanım'a da beni tercih ettiği için çok teşekkür ediyorum. Kendisi de güle güle kullansın, iyi günlerde kullansın patiklerini. Evet hanımlar, bugünlük de benden bu kadar. Yeni modellerde, yeni videolarda, yeni kargolarda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.